Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu sefer de az önceki videomu izlediyseniz e, veri tabanında hava araçları ile ilgili, yani Visual Studio'da e, hizmet tabanlı veri tabanı uygulaması örneği olarak havaalanı araçlarından ya da hava aracı türleriyle alakalı bir database yaptım. Yani dataseti yaptım diyelim. Veri tabanı uygulaması, hizmet tabanlı olan. Bunu yaptıktan sonra hemen bu tasarımı bir önceki videoda tasarlamıştık. Nasıl olduğunu anlattım. Neleri nereden eklememiz gerektiğini de. Şimdi başlat diyorum. Hemen böyle başlatıyor. Hava aracı türünü mesela SİHA dedim. Silahlı insansız hava aracı dedim yani. Hava aracı tipi. Burada hemen seçiyorum. Silahlı insansız hava aracı. Biraz daha büyük yapabilirsiniz bunun tam gözükmesi için arkadaşlar. Ben birazcık küçük yapmışım. Eklem kısmına bir şey eklemek istediğim zaman burada hemen ad soyad kısmına gelerek mesela öncelikle Ece dedim. Sonra bu kısma gelerek arkadaşımın adı olan Binnaz'ı kullandım. Şurada iki ne var. Buraya gelerek de kendi ismimi gireceğim. Şuradan hemen isimlerin baş harflerini büyük yapalım. Bu şekildeydi arkadaşlar. Burada hemen hangisini seçtiğimizi gösteriyor falan. Siz herhangi birisini seçebilirsiniz. En başta Ece olduğu için şu anlık seçili olarak Ece gelsin dedim. Burada kendim de seçebilirim. Siz de seçebilirsiniz tabii ki bu durumları. Ee, eklenme tarihi olarak on altı Aralık demişiz. Bunu on yedi olarak değiştirdim ben mesela. Kullanılan alan olarak ne dedim? İşte savunma diyelim buna. Yakıt stoğu alanı ne kadar olsun? on iki dedim. Şöyle ekleye basıyorum. Önce eklenmedi olarak gösteriyor tabii ki. Bu bir tık daha tekrar ekleyelim. Tekrar deneyelim. Çalışacak, çalışıyordu yani. Ee, hemen buradan ya başka bir tarih seçelim. Kullanılan alan olarak yine savunma diyelim. Galon miktarını az önceki gibiyle aynı girelim. Birkaç defa tıklayınca anca anlayabiliyor uygulamamız. Gördüğünüz gibi bu şekilde algıladı. İkinci tıklamamızda algıladı. Şimdi burada hava aracı türünü SİHA, hava aracı tipini nak-, hafif nakliye uçağı olarak algıladı. Ama bunu benim böyle seçmemden dolayı biraz daha anlam geldi. Az önce daha düzgün seçmiştim ama onu da eklememişti. Birazcık bu Visual Studio programı kafaya göre çalıştığı için birkaç tıklamada anlıyor, sistemi okuyor verilerini. Bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla deneme yapmak isterseniz tabii ki size deneme yapabilirsiniz. Ben şimdi bir tane de Ece için yapalım mesela. Default olarak burada da Ece seçtim. Hava aracı tipi ne olsun? Jet eğitimi olsun. Burada ne olsun? Jet dedim. Kullanılan alan olarak ne diyelim?
Jetle ne taşınabilir diyelim. Eğitim diyelim. Sonra burada hemen on dokuzunu seçiyorum. Yakıt stoğunda on dört dedim. Daha farklı değerlere de girebilirsiniz. Bana daha kolay olduğu için bunları seçtim. bir iki dedim. Burada gördüğünüz gibi ekledi dördüncü kolona. Jet, jet eğitimi, Ece, ekleyen kişi. Eklenme tarihi on dokuz on iki iki bin yirmi dört sekizi kırk altı geçe gibi. Video tarihini, yani sistem local date'ini kullanıyor. Local date ve lokal lokal saatini kullanıyor. Burada yakıt stoğunu falan gösteriyor bu şekilde. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.